Ne bir tane mi?
Bir tane.
Al abi, çıkarsan onları. İçecek misin?
Aha geldi.
Dolaptan su da alabilirsin.
Ne kadar abi?
Su da 1 lira ver abi.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ ol. Gayet de rahat da geliyor ya. Hiç.
Öbürküsü iki kişiler. Bu sonradan gelen. Çünkü yapan elinde torba vardı.
Nereden biliyorsun?
Şeyin kamerasından gördüm.
Onun kamerası nereye gösteriyor ki?
Bizim arka tarafı ama çok kötü gösteriyor yani. Bunlar iki kişiler. Araba kırmızı.
Bilmiyorum, kırmızı mı?
Gibi gözüküyor, bilmiyorum. Şimdi geri gelecek birazdan.